Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size bahsetmiştim. 170 sanatçı taklit ediyorum. Yani zannediyorsunuz ki aşağı yukarı onlar söylüyor. Tabi bunlar da aşağı yukarı olanlar da var. Çok benzettiklerim de var. Mesela Müslüm'ün bazı parçalarında adeta Müslüm gibi söylerim. Mesela Ahmet Kaya'nın parçalarında adeta Ahmet Kaya gibi söylerim yani. Öyle bir özelliğim var. Elvis'te mesela aşağı yukarı Elvis gibi söylerim yani. Mesela Frank Sinatra'da söylediğim gerçek yani. Başka mesela nasıl sanatçılar, mahalli sanatçılar vesaire. Ümit Besenler var. Çelik var bunun içinde. Aklımda kalanlardan. Mesela Elvis Presley'in kendi sitesi, yani orijinal sitesi benim şarkılarımı da içine aldı bir ara. Hala da var mı bilmiyorum. Çok sağ olsunlar. Ben çok memnun oldum bu durumdan. Yani çok teşekkür ediyorum gerçekten. Bir anlamda destek verdiler. Çok saygı duyuyorum ben. Elvis Presley gibi siteye girmek herkesin harcı değil arkadaşlar. Bu harca katıldığım için çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda onlara da çok teşekkür ediyorum yayınladıkları için. Gerçekten gurur duydum, ilham duydum yani. Başlangıçlarda hata yaptım yani. Hatalarım çok oldu. Günlerce düşünerek, tasarlayarak bu hale geldim. Ve sesleri taklit edebildiğimi öğrendim. Yeteneğimi arttırdım arkadaşlar. Yani ses birken fazlaya çıktı. Her defasında fazlaya çıktı. Bunu anlatmak istiyorum. Yani siz zannediyorsunuz ki o Orhan Gencebay söylüyor. Halbuki ben söylüyorum. Mesela o gördüğünüz şey yani Turkish Elvis sitesinde Ali Ersin Varol orijinal sitede tamamen ben söylüyorum. Yani orada başka birisinden ses çıkmıyor arkadaşlar. Yani bunu söylemek istiyorum size. Hepinize çok saygı duyuyorum. Yani anlatmak istediğim çok şey var. Abone olmak istiyorsanız bana Turkish Elvis Ali Ersin Varol yazacaksınız. Hala yaşayan bir Elvis'im ben. Bu bütün dünya kabul ediyor herhalde. Yanılmıyorsam. Yetenekli de bir sanatçıyım. Ama şanssızlık bana yıllar sonra şöhret olmamı sağladı yani. Gençken de şöhret olabilirdim yani. Ama bu daha iyi oldu diye düşünüyorum ben. Çünkü gençken şöhret olsaydım basamakları bir bir düşerdim arkadaşlar. Yani katmer katmer yere devrilebilirdim. Halk beni bir anda aşağı alabilirdi. Bu ihtimalleri düşününce şu anki ortamıma teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar, yaşıma gelince tam tamına 54 yaşındayım. 55 oldu yani. Malatyalıyım, Arguvanlıyım. Hala yaşıyorum. Saatleri göstermemdeki sebep bu arkadaşlar. Bir de gerçek Elvis'te karıştırmayın beni. Yani o 1970 yılında öldü arkadaşlar. Benim doğum tarihim ise 1970'tir arkadaşlar. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Saygılar diliyorum. Keşke internet gitmese daha güzel şeyler olurdu ama umarım kesiksiz yayınlarsınız. Çok teşekkür ederim. YouTube'un bu bas sayfada yayınlamasını istiyorum. YouTube müzikte yayınlamasını istiyorum. Mümkünse yayınlasınlar. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Saygılar efendim. Ali Ersin Varol'dan ayrılmayın. Yani ismim Ali Ersin Varol. Gerçek ismim. Çok sağ olun efendim. Saati bir kere daha gösterelim arkadaşlar.